Şöyle bir Power App'ten, e, takvime, Power App'ten e, konser takvimine şöyle bir göz atmayı unutmayın. Yoğun bir konser takvimi sizi bekliyor. Betül Demir'i uğurluyoruz.
Nasıl diye sorma, nasıl diye sorma, bitirdim aklımda.
Az sonra nasıl diye sorma burada.
Güneşe karşı hücreden başlayan koruma Bioderma Photoderm serisiyle eve dönüş devam edecek. Bu yaz İstanbul'da Burç Beach'te buluşuyoruz. yirmi sekiz Temmuz Kalben, on altı Ağustos Yüz Yüzeyken Konuşuruz, otuz Ağustos Adamlar. Power Türk Medya sponsorluğunda gerçekleşen Burç Beach konserlerini sakın kaçırma.
Reklamlar, reklamlar.
Borusçuk, Büşra, hazırlanın, Bodrum'a gidiyoruz.
Ay Kudret yaşasın, hemen bavul yapayım.
Aşkım <laughs> sakin ol, sakin ol. İki kat aşağı ineceğiz. Normal bizim evin Bodrum'una iniyoruz. <laughs> Daha serin oluyor ya yazları orası. Orada otururuz biraz.
Öf Kudret, yazın hiç çekilmiyor bu şakaların ama.
Babacığım, Opet'te bonus kampanyası var ya. Gerçek Bodrum'a gidelim.
Ne? Bonus mu? Kandırdım sizi. Tabii ki de. Hadi gelin Bodrum'a gidiyoruz. Normal Bodrum.
otuz bir Temmuz'a kadar ilk harcamadan önce Bonus Flash'tan kampanyaya katılın. Bonus üyesi Opet istasyonlarından yapacağınız dört defa yüz yirmi beş lira ve üzeri akaryakıt ya da otogaz harcamasından otuz lira bonus kazanın. Ya da Opet yazıp otuz üç kırka S M S gönderin, yirmi beş lira bonus sizin olsun. Ayrıntılı bilgi bonus nokta com nokta tr ve opet nokta com nokta tr'de.
Pernigotti, Pernigotti dondurma keyfi. Pernigotti, Pernigotti her anın neşesi. Her anın neşesi Pernigotti dondurma.
Opel'den yeni Alman usulü. Şimdi al, sonbaharda öde. Üstelik fırsat araçları ve Ö T V desteğiyle bu ay en iyisi Alman. Ayrıntılı bilgi Opel showroomlarında. Opel, gelecek herkesindir.
Meyve sulu maden suyu Uludağ Frutti Extra.
Tatilbudur nokta com'da yüzde kırk beşe varan indirimlerle son dakika fırsatları var. Son dakikacılara da daha fazla tatil. Tatil budur.
Bir günde var çocuklar. Haydi zor zor. Paylaşılır, sevilir, yenir. Acaba nedir nedir? Mutluluk denince akla. Tamam şimdi bunu hemen onun adı gelir. Eti eti eti. Mutluluk denince akla. Tamam şimdi bunu hemen onun adı gelir. Eti eti eti. Daha fazla
Ford'dan ticarette öne geçmek isteyenlere tam destek. Ford ticari ailesinde elli bin liraya on iki ay yüzde sıfır faiz avantajı Ford yetkili satıcılarında. Siz de hemen bir Ford yetkili satıcısına gelin, hayalinizdeki Ford'a özel avantajlarla sahip olma fırsatını kaçırmayın. Detaylı bilgi Ford nokta com nokta tr'de.
Buz gibi bir başka eğlence. Ice Cream Fest Forum İstanbul'da başlıyor. Festivale özel Kalben, Evrencan Gündüz, Eda Baba, B K M Mutfak Komedyenleri ve daha birçok isim. Yüzlerce çeşit dondurma, atölyeler ve selfie noktaları on üç yirmi bir Temmuz tarihleri arasında seni bekliyor. Mutluluğu erimeden yakala.
Uludağ Limonata, neşe kaynağı.
D S Damat'ta tüm yaz ürünlerinde net yüzde elli indirim. Üstelik üç adet ve üzeri ürün alımlarında sepette yüzde otuz indirim. D S Damat.
Teknolojisinde gelecek, sürüşünde keyif var. Peugeot'larda Temmuz ayı boyunca daha az Ö T V, daha fazla avantaj var. Siz de en yakın Peugeot yetkili satıcısına gelin, Ö T V farkının yarısını ödemeden hayalinizdeki Peugeot'a sahip olun. Detaylı bilgi Peugeot nokta com nokta tr'de.
Arkadaşlar biz de bilmiyoruz. Yeni Haribo Bil Bakalım'ın sürpriz tatlarını bilmiyoruz. Ya böyle reklam mı olur? Olur olur, iyi dinleyin. Haribo Bil Bakalım paketleri içindeki farklı meyve tatlarını birleştirin. Hangi yeni tatlar ortaya çıkıyor lütfen bize siz söyleyin. Çok tatlı hediyeler kazanmak için hemen bildim bakalım nokta com'a girin.
Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Lova yataklar üç yüz doksan beş liradan başlayan tanıtım fiyatlarıyla Doğtaş ve Kelebek mağazalarında.
Lova yatak, keyfine bak. Lova yatak.
Gel gel otur, maç başlıyor.
E senin ev birkaç gün önce soyulmadı mı? Televizyon burada.
Sigortam sağ olsun.
Ben de yaptırırdım ama ev kira.
Sanki televizyon ev sahibinin.
Doğru diyorsun. Kaça patlar bize bu iş?
Yılda üç yüz dört yüz lira. Günde bir liraya gelir.
Hadi ya. Hangi sigorta bu?
Aksa Sigorta, kıymetini kaybetmeden bilenlere Aksa'dan konut sigortası. İster ev sahibi olun, ister kiracı. Aksa Evim Sigortası sandığınızdan çok daha uygun fiyatlarla. E dert varsa?
Derman Aksa.
Reklamlar.
Power Türk. Önce müzik. Power Türk. Önce müzik. Power Türk. Power Türk. Power Türk.
Güneşe karşı hücreden başlayan koruma Bioderma Fotoderm serisiyle eve dönüş devam ediyor.